Prometheus, Nefilim ya da düşmüş melek miydi? Yoksa Lucifer'in ta kendisi mi? Gelin Prometheus filmine farklı bir noktadan ve derinlemesine bakalım arkadaşlar. Bilim kurgu filmi Prometheus, insanlığın kökenleri ve bunların dünya dışı ziyaretçilerle ilişkileri hakkındaki teorileri araştırıyor. Çoğu kişi bu önermeyi çok kurgusal bulsa da filmin pek çok yönü aslında sembolik olarak okült seçkinlerin bazı inançlarını ve felsefelerini yansıtıyor. Prometheus filminin kurgusal ezoterik anlamına gelin hep birlikte bakalım. Aslında birçok sahne asıl önermeyi gözünüzün önünde tutuyor ve ustaca işliyor. Cevaplanmamış sorular senarist Damon Lindelof'un sizi çılgına çevirmeye çalıştığı ve kaç sorunun çözülebileceğiydi. Prometheus ne kadar çok düşünür ve hakkında konuşursanız daha çok sevmeye başlayabileceğiniz türden bir film ve filmin birçok gizemini tartışırken bir patlama yaşadık ve bu sinir bozucu mühendislerin anlatmaya çalıştığı şeyi bir araya getirmeye çalışıyoruz hepimiz. Tabii uyarmakta fayda var. Anlatacaklarımda yoğun spoiler var arkadaşlar. Aslında hepinizin izlediğini düşünüyorum. O da ayrı bir durum tabii ki. Ne kadar spoiler versem de çok gizemli ve kurgusal olduğu için yine de Prometheus'u izleme listenize ekleyebilirsiniz. Bununla birlikte bu uzaylı aktivitelerinin çoğu onları dünyayı yok etmeden önce çirkin yüzleriyle yakalamak etrafında dolanırken Prometheus'un nereden geliyoruz ve neden buradayız gibi insanlığı şaşırtan zamansız sorularla ilgili bir alt hikayesi de var. Ayrıca sağlıklı dozda uzaylıları çirkin planlarıyla vurmak gibi de bir düşüncemiz bulunuyor hep birlikte. Tabii neticesinde her zaman insanlar kazanması gerekiyor gibi. Ridley Scott tarafından yönetilen filmin aslında bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı klasik Alien filminin bir ön filmi olması amaçlanmıştı. Ancak son ürünün onunla çok az ilişkisi var. Film, başka bir gezegenden gelen ziyaretçileri tasvir eden, eski eserleri keşfeden bilim adamlarının hikayesini anlatıyor. Bu keşfi araştırmak için bilim adamları dev bir şirketin desteğini alıyor ve uzaylıların geldiği gezegeni bulmak ve onlara önemli sorular sormak için bir uzay görevine başlıyor. Önerme binlerce yıl önce ilk insanların üstün bir uzaylı ırkla temas halinde olduğunu öngören antik astronotlar teorisine dayanmakta. Kesinlikle mantıklı bir açıklamaya kavuşturulamayan muhtemelen binlerce yıl önce yapılmış birkaç antik astronot görseline isterseniz şöyle bir göz atalım.
Filmin adından da anlaşılacağı gibi Prometheus, filme altta yatan ezoterik bir anlam veren mitolojik referanslar ve sembolizmle doludur. Film, görünüşe göre insanların uzaylı yaratıcılarını bulmak için uzaya gitmesiyle ilgili olsa da Prometheus gizli topluluklar tarafından tasvir edildiği gibi ruhsal aydınlatma için bir metafor olarak da görülebilir. Sürekli ön plana çıkarılan haç ve inanç sahnelerini hatırlayın. Ama önce filmde keşfedilen kavramlara bakalım ve sizler de düşüncelerinizi, fikirlerinizi veya teorilerinizi yorumlarınıza mutlaka benimle paylaşın arkadaşlar. Mühendisler. Filmin başlangıcında insansı bir uzaylı dünyaya iner ve garip bir sıvı içer. Büyük bir uzay gemisi gezegenden ayrılırken bir uzaylı dünyaya gelir. Sıvıyı içtikten sonra uzaylı tamamen parçalanır ve suya düşer. Uzaylı çok özünde D N A seviyesinde parçalanır ve yeni bir yaşam formu oluşturmak için dünyanın suyuyla etkileşime girer. Suda D N A biyogenetik bir reaksiyonu tetikler ve mikroskopik düzeyde tek tek hücrelerin kendi kendilerine çoğalmaya başladığını görürüz. Bu filmin insan yaşamının dünyada nasıl göründüğüne dair bir teorisidir. Filmin başlık ekranı kendisini çoğaltan tek bir hücreyi gösterir. Dünyada insan hayatı böyle başladı deniyor. Film daha sonra iki arkeolog Elizabeth Shaw ve Charlie Holloway'in İskoçya'da bir mağarayı araştırdığı iki bin seksen dokuza kadar hızlı ilerliyor. Orada gökyüzünde bir yıldız oluşumuna bakan insanları gösteren bir mağara adamı tarafından çizilmiş bir çizim keşfediliyor. Araştırmacılar bu özel yıldız oluşumunun birkaç eski kültür sanatında bulunabileceğini de keşfettiler. Bu mağara resmindeki yıldız oluşumu eski Mısır, Sümer ve Maya sanatında bulunan yıldız oluşumlarına benzer. Arkeologlar uzaylıların, yani filmdeki ismiyle mühendisler dedikleri bu özel yıldız oluşumundan geldiğine ve insan yaşamını dünyaya yaydığına inanıyor. Bu o gezegeni bulmak ve mühendislerden cevaplar aramak için bir uzay görevine girişmelerine neden olur. Filmin temeli esasen Erich von Däniken ve Robert Temple gibi yazarlar tarafından önerilen antik astronotlar teorisinden esinlenilmiştir. Bu teorilere göre insanlık tarihinde kalıcı izler bırakan başka bir gezegenden gelen ziyaretçiler tarafından insanlık ya yaratıldı ya da yardım edildi şeklinde yönergeler verilir. Prometheus yönetmeni Ridley Scott bu teoriye inanıyor gibi görünüyor. Hollywood Reporter'la yaptığı röportajda şunları söyledi. NASA ve Vatikan yol boyunca küçük bir yardım almadan bugün bulunduğumuz yerde olmanın neredeyse matematiksel olarak imkansız olduğu konusunda hemfikir. Erich von Däniken'in bazı fikirleri filmde ve cevabı aranan soru bu. Biz insanlar nasıl ortaya çıktık? İsterseniz antik astronotlar teorisine daha yakından bakalım.
Antik astronotlar teorisinin savunucuları, insan bilgisinin, kültürünün ve dinin çoğunun yabancı bir ana kültürün kalıntıları olduğuna inanıyor. Stonehenge, Paskalya Adası ve Büyük Giza Piramidi gibi zamanın teknolojisi için çok gelişmiş olduğu düşünülen antik anıtlar uzaylılarla temasın kanıtı olarak kabul ediliyor. Erich von Däniken ayrıca dünyanın her yerindeki eski sanat ve ikonografinin birbirleriyle teması olmayan kültürlerin sanatlarında benzer temalara sahip olduğunu iddia ediyor ve bu da onların bilgilerinin ortak bir kaynağı olduğunu kanıtlıyor. İtalya'da bulunan ve dünyayı ziyaret eden antik astronotları tasvir ettiği söylenen gerçek bir mağara resmi. Bu görüntü muhtemelen Prometheus'ta bulunan mağara resminin ilham kaynağıydı. Mısır hiyeroglifinin uçan makineleri tasvir ettiği de söyleniyor. Bu görselleri inceleyin. Çizimlerdeki uzay araçlarını göreceksiniz. Prometheus'ta eski Mısır, Maya, Sümer ve diğer uygarlıkların eserleri arasındaki benzerlikler araştırma ekibini insanlığın mühendislerini aramaya sevk ediyor. Antik astronot teorisinin savunucuları birçok antik dini metnin uzaydan gelen ziyaretçilere göndermeler içerdiğini de iddia ediyor. Sıklıkla alıntı yapılan ana eserlerden ikisi, Nefilim adlı esrarengiz dev varlıkların dünya üzerindeki varlığından bahseden Yaratılış Kitabı ve Enoch kitabıdır. Yaratılış kitabı dünyadaki Nefilim adlı varlıkların varlığından bahsediyor. İncil'in King James versiyonu devler terimini kullanır. Bu varlıklar insan dişileri ile tanrıların oğulları arasındaki üremenin sonucu olan melezler olarak tanımlanıyor. Yeryüzünde insan sayısı artmaya başladığında ve kızları doğduğunda insanların kızlarının güzel olduğunu gördüler ve seçtikleri herhangi biriyle evlendiler. Nefiller o günlerde ve daha sonra da Tanrı'nın oğullarının insanların kızlarının yanına gidip onlardan çocuk sahibi oldukları günlerdeydi. Bu sözler İncil, İncil'in Genesis bölümünde altıya bire dörtte aynen bu şekilde yer alıyor. Fakat bu ne kadar doğru, ne kadar gerçeği yansıtıyor oldukça farklı bir konu. Ayrıca İncil Sayılar on üçte Nefilim'den tekrar bahsediliyor ve normal insanlardan oldukça farklı görünen dev yıkıcı varlıklar olarak tanımlanıyor. Bakın aynen şu şekilde. Ve İsrailoğulları arasında keşfettikleri topraklarla ilgili kötü bir haber yaydılar. Keşfettiğimiz topraklar içinde yaşayanları yutuyor. Orada gördüğümüz tüm insanlar çok büyük. Orada Nefilim'i gördük. Anak'ın torunları Nefilim'den geliyor. Kendi gözümüzde çekirge gibiydik ve onlara da aynı şekilde baktık. Sayılar on üç, otuz iki, otuz üç.
Enoch'un Kıyamet kitabı Nefilim ve onların yaratıcıları olan gözlemciler üzerinde büyük ölçüde genişler. Milattan önce üç yüzden kalma metne göre gözlemciler Tanrı'ya itaatsizlik eden ve insanlarla üremek için dünyaya inen iki yüz tanrının oğlundan oluşan bir gruptu. İnsanlara metalurji, metal işleme, kozmetik, büyücülük, astroloji, astronomi ve meteoroloji gibi ileri becerileri öğrettikleri söyleniyordu. Gözlemciler Tanrı'ya itaatsizlik ettikleri için onlara düşmüş melekler de denildi. Gözcülerin yavruları insanlar arasında yaşayan devler olarak tanımlanan nefillerdi. Nihayetinde dünya üzerinde yıkıcı bir varlık haline geldiler ve tüm insan kaynaklarını tükettikleri söylendi. Tanrı bu varlıkları dünyadan kurtarmak için onlarla karışan insanlarla birlikte büyük tufanı yarattı. Ancak insanlığın hayatta kalmasını sağlamak için Tanrı Nuh'u gemisini yapması için önceden uyarmıştı. Tabi değerli arkadaşlar, bu anlatılanlara bağlı kalarak Sümer tabletlerinden edindiğimiz bir diğer bilgi de şu şekilde. Tufan olacağını söyleyen kişi ise su tanrısı Enki'ydi ve bir nevi insan soyunu kurtarmış oldu. Sümer tabletlerinden inceleyebilirsiniz. Oldukça detaylı bir anlatım da söz konusudur. Bir başka eski Yahudi metni olan Jubilees kitabı, Nefilimlerin bedensiz ruhlarının yüzde onunun son yargıya kadar insanları yoldan çıkarmaya çalışmak için şeytanlar olarak selden sonra dünyada kalmasına izin verildiğini belirtir. Gizli seçkinlerin kitleleri maddilik ve sapkınlıkla yozlaştırmaya bu kadar meyilli olmasının nedeni sizce bu olabilir mi? Yorumlarınızda mutlaka belirtin arkadaşlar. Peki gözcüler ve Nefilim kimdi? Pek çok farklı araştırmacı zengin insanlar, iblisler veya eski bir süper ırk dahil olmak üzere birçok farklı yorum önerdi. Antik astronot teorisinin savunucuları onların aslında insanlığın evrimini denetlemek için dünyaya gönderilen uzaylılar olduğuna inanıyorlar. Bu nedenle onların adı gözlemcilerdi. Prometheus'un öncülü, filmdeki uzaylılar insanlığı yaratmak ve öğretmek için dünyaya gelen dev varlıklar olduğundan bu teoriden büyük ölçüde etkilenmişlerdir. Mürettebat sonunda dev bir uzaylı olan mühendislerden biriyle tanışır. Ne yazık ki uzaylı insanlığın kökenleri hakkında bir tartışma yapmak istemedi ve androidin yani David'in kafasını kopardı. Uzaylıların insan evriminin bir parçası olduğunu keşfetmek tek başına bilimsel açıdan değil, aynı zamanda birçok dini tamamen modası geçmiş hale getirebileceği için manevi açıdan da önemli. Uzay görevinin ruhani imaları bu uzaylı mühendisliği bağlamında Hristiyanlığın alaka düzeyini sorgulayan çeşitli sahneler aracılığıyla filme ince bir şekilde yansıtılıyor.
Yolculuğun başında geminin kaptanı bir Noel ağacı kurar. Ancak amiri tarafından alay edilir. Amirinin sorduğu "Bu da nedir?" sorusuna kaptan cevap verir. Noel. Bu tarihi değiştiren uzay görevinin Noel zamanında, yani İsa Mesih'in doğumunu kutlayan bayramda gerçekleşmesi gerçeği ona dini bir anlam veriyor. Elizabeth, filmin kahramanı, bir Hristiyan haçı takıyor. Bu kolye ucu görevin bulgularından kaynaklanabilecek manevi ikilemin sembolü olacak. Gemi varış noktasına ulaştığında mürettebat yabancı bir maneviyat tarafından inşa edilmiş, terk edilmiş bir binayı keşfeder. İçeride ölü uzaylılar vardır. Bir ceset üzerinde testler yaptıktan sonra mürettebat, uzaylıların gerçekten de dünyadaki insan yaşamının yaratıcıları olduğunu fark eder. Başka bir deyişle antik astronotlar teorisi doğrudur ve başka bir gezegenden gelen varlıklar gerçekten de insanlığın mühendisleriydi. Elizabeth bu keşfi erkek arkadaşı Charlie'ye onaylattıktan sonra ona hemen haç kolyesinin geçerliliğini sorar. Tamam, sanırım artık babanın haçını çıkarabilirsin. Bunu neden yapmak isteyeyim? Çünkü bizi onlar yarattı. Şeklinde bir diyalog geçiyor. Elizabeth daha sonra değerli bir yanıt verir. Peki onları kim yaptı? Bu nedenle aynı anda Hristiyanlığa inanmakla antik astronot teorisine inanmak arasında bir çelişki görmüyor. Hala Tanrı'nın her şeyin ilk yaratıcısı olduğuna inanıyor. Ama şimdi denkleme uzaylıları da eklemek zorunda. Charlie, Elizabeth'i evinde ziyaret etmeden önce meraklı bir zihne sahip bir robot olan David, Charlie'nin Elizabeth'le çiftleşeceğini ve bu nedenle yarı uzaylı bir çocuk doğuracağını bilerek yabancı D N A içeren bir içecek içmesi için kandırır. Arka planda Noel ağacına dikkat edin. Çift korunmasız çiftleşir ve Elizabeth yakında hamile olduğunu öğrenir. Görevin Noel zamanında gerçekleştiği düşünüldüğünde Elizabeth bir tür Meryem Ana temsili olur. Yani misalen Mesih'i doğurmak yerine yarı uzaylı bir yaratık doğuracak. Nefilimin mantığında. Elizabeth hamileliğini keşfettikten sonra sembolik olarak Hristiyan inancının artık geçerli olmadığı anlamına gelen haç kolyesi çıkarılır ve saklanır. Elizabeth canavarı durdurmayı başarır. Sonra görev çok yanlış gider ve onun dışında herkes ölür. Elizabeth neredeyse pes ettikten sonra görünüşe göre bir aydınlanma yaşar ve uzaylılar hakkındaki gerçeği keşfetmeye kararlı hale gelir. Görünüşe göre uzun zaman önce insanlığı terk ettiler ve hatta dünyayı yok etmeyi planlıyorlardı. İnsan evriminde bir şeyler çok yanlış gitmiş olmalı. Filmin sonunda haçı boynuna geri takarak inancını kaybetmediğini ve hakikat arayışının artık büyük ölçüde manevi olduğunu belirtir. Artık bilimle ilgili değil, varoluşsal sorunların yanıtlanmasına yönelik temel insan ihtiyacıyla ilgili. Elizabeth haçını geri takar ve uzaylı mühendisler hakkındaki gerçeği bulma işine koyulur.
Filmin tamamı manevi bir metafor, aydınlanma arayışı olarak yorumlanabilir. Filmin adı olan Prometheus, filmin altında yatan ezoterik anlamın büyük ölçüde göstergesidir. Prometheus ve aydınlanma arayışı. Yunan mitolojisinde Prometheus, Olimposlulardan önce gelen tanrıların ilkel ırkı olan bir titandır. İlerlemeyi ve medeniyeti mümkün kılan bir eylem olan insanlığa vermek için tanrılardan ateşi çaldı. İnsanlığa ateşi, yani ilahi bilginin sembolünü getirme eylemini gerçekleştirmek için Prometheus, tanrılığa ulaşmak için okült bilginin kullanımına dayanan masonluk ve gül haçlılık gibi gizem okullarının mitolojisinde önemli bir figür haline geldi. Aydınlatıcı seçkinlerin en sevilen figürü olan Prometheus, Rockefeller Center'da belirgin bir şekilde sergileniyor. Prometheus'un Yahudi Hristiyan eşdeğeri bir zamanlar Tanrı'nın favorisi olan, daha sonra ona meydan okuyan ve insanlığa yeni bir bilgi biçimi getiren büyük zekaya sahip düşmüş bir melek olan Lucifer'dır. Lucifer adı Latince ışık getiren anlamına gelir ve bu tam olarak Prometheus'un insana ateş getirerek başardığı şeydir. Bu ışığın aydınlanmış insanların tanrılığı geri yüklemesine izin verdiği için gizem okullarında öğretilen gizli bilgi olduğu söylenir. Az önce anlattığım gözlemciler ve Nefilim'in öyküsü de aynı arketipi takip ediyor gibi görünüyor. Çünkü onun yönetimine karşı isyan eden ve dünyaya inen Tanrı'nın oğullarının hikayesini anlatıyor ve insanlığa önemli bilgiler öğretiyor. Ayrıca Lucifer gibi gözlemcilere düşmüş melekler adı verilir. Bu nedenle bu mitolojide ve filmin sembolizminde çok sayıda birbirine bağlı noktalar olduğunu da görmelisiniz. Uzay gezisinin başında misyonu finanse eden şirketin başkanı bir briefing veriyor ve misyonun önemi hakkında bir konuşma yapıyor. Titan Prometheus insanlığa tanrılarla eşit düzeyde yer vermek istedi ve bunun için Olimpos'tan alındı. Pekala dostlarım, nihayet dönüş vakti geldi. Filmde Prometheus, insanları uzaylı mühendislerine taşıyan uzay gemisinin adıdır. İnsanları sembolik olarak kendilerine verilen ateşi, yani bilgiyi kendi araçlarıyla tanrılığa, yani uzaylı yaratıcılarına geri dönmeleri için kullanılmasını temsil ediyor. Bu ruhsal inisiyasyon metaforu tarih boyunca bulunan ve benzer bir ezoterik anlamı gizleyen birçok mitolojik hikayeyi anımsatır. Bununla birlikte gizem okulları aydınlatmanın herkese değil, sadece seçilmiş birkaç kişiye verildiğine ve bunun Prometheus'a uygun bir şekilde yansıtıldığına inanıyor. Filmde bencil, parasal ya da samimiyetsiz amaçlarla gemide bulunan tüm insanlar öldü. Sadece hakikat için orada olan ve güçlü bir manevi inancı olan kişi hayatta kaldı. Bu tür anlatı yalnızca kalbin gerçek olanının o yüksek varoluş durumuna ulaşacağını belirten alegorik manevi aydınlanma öyküleriyle aynıdır.
Elizabeth dışında başka bir insan kurtulamadı. Onun dışında tek kurtulan Android David. Filmin sonuna doğru David kafasını kesiyor ama robot olduğu için hala işlev görüyor. Elizabeth kafayı alır ve yolculuğuna devam eder. Sembolik olarak aydınlanmaya ulaşmak için saf insan aklına ve teknolojiye ihtiyacı olduğu anlamına gelir. David'in büyük bir entelektüel kapasitesi var ve onu insan meslektaşlarından üstün olduğuna inandırıyor. Bu gerçeğe rağmen Elizabeth'in arayışı için çok önemlidir. Transhumanizmin insan evriminde önemli olduğunu belirten ince bir mesaj. Filmin sonunda David, Elizabeth'in neden yaratıcılarını aramaya devam etmek istediğini anlamıyor. Aradaki fark onun bir ruhu olmaması. Bu nedenle haçı boynuna geri takıyor. Görevi sadece bir uzay görevi değil, nereden geldiğini keşfetmek için manevi bir haç yolculuğu. Filmin son sahnesinde Elizabeth dünyaya geri dönmemeye karar verir. Bu maddilik ve alt benliği temsil eder. Devamında mühendisleri aramaya devam eder. Bu da aydınlanma ve tanrılığı temsil eder. Bu nedenle arayışı bitmedi ve bir devamı olabilir. Sonuç olarak değerli arkadaşlar, sinema severlerin çoğu muhtemelen Prometheus'tan iyi bir uzaylı filmi olduğunu düşünürken anlamı ve sembolizmi biraz daha derinsel bir yorum katmanını ortaya çıkarıyor. Antik astronotlar teorisinden ilham alan Prometheus, insanlığı dünya dışı yaratıcı tanrıların bir ürünü yapan tarih ve teolojinin radikal bir şekilde yeniden yazılmasını öneriyor. Film aynı zamanda bu bilimsel bilgi arayışını ruhani ve metafizik sorularla harmanlayarak bu hikayeyi sadece kızgın uzaylılar hakkında değil, zamansız varoluşsal sorular hakkında da yapmış oluyor. Filmin başlığından da anlaşılacağı gibi yaratıcılarını bulmak için uzaya giden insanların hikayesinin altında yatan ezoterik bir anlamı var. Titan Prometheus, yarattığı tüm faydalar ve tuzaklarla birlikte insanlığa ilahi bilgiyi getiren bir yukarıdan asinin arketipik bir figürü olan gizli gizem okullarında merkezi bir figürdür. Gizli gizli toplumlar bu bilginin tanrısallığa giden yolu sağladığına inanırlar. Uzay gemisi Prometheus'un mühendisleri bulmak için dünyayı terk etmesi gibi okült inisiyeler aydınlatmaya ulaşmak ve evrenin büyük mimarıyla bir olmak için maddi düzlemden ayrılmak istiyorlar. Bununla birlikte insanlığa bilgi vermek için yukarıdan gelen ilahi bir figüre atıfta bulunan birçok hikaye ve mitolojide herhangi bir gerçek var mı? Prometheus, Lucifer ve Enoch kitabının gözlemcileri figürlerinin onlar için gerçek bir temeli var mı? İnsanlığın ileri ve ezoterik bilgisi için dış bir kaynak var mı? Bir zamanlar dünyada insanlığın kendisini geliştirmesine yardım eden ama nihayetinde onu bozan Nefilim tipi bir süper ırk var mıydı? Bu insan evrimindeki kayıp halka mı? İnsanlığın kendine zarar vermesinin ve gezegenin geri kalanıyla bir şekilde uyumsuz olmasının nedeni bu mu? Bu dış kaynak Prometheus'ta önerildiği gibi uzaylılardan mı geliyor?
Ya da eski metinlerde yazılan düşmüş meleklerden ve şeytanlardan mı? Bu gizli toplulukların öğretilerinin ve Illuminati'nin öğretilerinin arkasındaki dış kaynak mı? Araştırmalarım çok daha hızlı bir şekilde devam edecek. Videolarımızı paylaşmanızı, abone olarak aramıza katılmanızı, kanala destek olmanızı sizlerden bekliyorum. Herkese teşekkürlerimle.